Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Bugün Arda ile Fortnite Battle Royale oynuyoruz ama sadece balık lootu challenge yapacağız. Merhaba Arda.
Merhaba lan.
Evet. <laughs>
Ee, bunu e, birçok kez yaptık ama biz video çekmemiştik.
Evet, kendi kendimize yapmıştık. Hemen tabii ki de şuraya atlıyoruz yani daha.
Hatta ben bile almıştık. Ee, en çok balık çıkan yere gidiyoruz.
Evet. Ben belli zaten burada.
Başka challenge yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Evet. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zil zili de açmayı unutmayın. Evet, bir adam ini var da. İki.
Dur hatta ben geleyim.
İki adam ini. Acil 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 acil.
Bir de ben geleyim. Ha dur ya gitmeyeyim ben hemen öldürelim bunları o zaman.
Ben bir tane silah buldum. Düştü bir. Ama ne yapsın? Ba bırak onu. Ama burada sandık var.
Adam var daha, adam var.
Ama doğru. Ben bunu ben bunu aa. Çok pardon arkadaşlar. Ben onu silahı almamam gerekirdi bu arada. Adamlardan sadece yapı ve mermi alabiliyoruz. Can can alamıyoruz. Ben onun için bunları bırakmam lazım. Şimdi nerede gel yanıma? Nereye kaçtı öyle?
Geleyim. Şimdi dur bir dakika.
Sandıkları falan.
Burada köprü lootu alacağım.
Tamam. Ay ne köprü lootu alamıyorsun.
Ha.
Nereye? Ah, köpek balığı. Yapma abi. Abi yapma. Ama böyle de olmaz ki be.
Köpek balığını öpmeye giden Arda. Hmm.
Ben balık <laughs> tutayım.
Köpek balığını öpmeye giden Arda.
Sakın Arda. Ee, balıkçık çıktı. Balıkçık çıktı.
Ama ben anlamadım, sandık açtım ama silah almadım.
Ha. Bir tane. Niye bana hep balık geliyor be? Silah lazım bize, silah. Hayır. Amına.
Sakin ol. Aa, silah pompalı. İlk atışta.
Hayır, ben kendi şansım.
Mavi hem de.
Eha bana da bari kalkamasaydım. Balıkçı niye almışsın ben kapar böyle.
Kap.
Aa, o can dolduruyor. En lazım olan şey bu bize.
Bileyim. Hayır.
Balıkçık. Ya.
Hadi bakalım. Ha, tövbe estağfurullah.
Oo.
Ben, bana niye hiç silah çıkmadı be? Şanssız, şanssız bir gündeyim. Etraf bir sanki sis mi oldu? He?
Evet.
Arda?
Doğal afet oluyor.
Ne, kasırga falan çıkar belki. İlk defa göreceğim. Fortnite'da yani.
Çıkmaz diyeyim ben.
Belli olmaz. Öyle doğal afet eklendi diler ama.
Hı? Doğal afet işte sis falan geliyor.
Hayır. Bayağı kasırga bile etrafta yıldırımlar falan. Öyle.
Hatta
Hı.
tut.
Ben neredeyim be? Dur tamam bekle.
Kö köpek balığı yiyeyim ben şimdi bağlayayım. Dur getireyim ben.
Yemez yemez. Hava tövbe estağfurullah bay.
İyi be. Yine mi geliyor?
İki tane mavi balık, dört tane balıkçık oldu. Bir tane silah çıkmadı be. Çok ayıp Fortnite.
Al.
Bekle.
Ha gitti orası. Alsana da.
Bu oyun bilerek mi yapıyor bana ya? Bu oyun bilerek mi yapıyor be?
Bende pompalı var. Bir uzaktan vuran bir silah gelse bir temiz. Oo, sniper geldi, uzaktan vuran silah dedim.
Tamam işte. Mavi pompalı çıksın ay amına.
Oo. Al bunu sen. Zırh bas.
Bak. Ana. Hayır, yanlışlıkla mavi balıkçık bastım. Al onu. Benim şansım çiçeğidir be.
Bu el yapabileceğim. Bilirsin mi?
Ve bu ilk kasabilir. Bu normal tabi.
Evet.
Ve hani bu konsepte özel bir balıkçı kıyafeti giydim. Gördüğünüz gibi. El gözüküyor böyle.
Ben de bu banananın kombinini yaptım.
<laughs> Bana ne? Bu zafer.
Evet. Bunun bir tane satlı var.
Ha.
Görevlerle alınıyor.
Bu onun değil de işte kış şeyi görevlerden. Oha! Bu sefer galiba şans tuttu.
Yüzde bir milyon kere.
Bir de bir pompalı çıksa ben tamamım zaten, yeter bana. Bak yedi, yedi tane balıkçık, bir tane <laughs> mavi balık var.
Domuzu çekeceğim bak şimdi izle.
Düşün.
Evet, direkt tık.
Domuzu kovalayayım. Domuzu ilk önce oltadan çektim.
Domuz.
Bana saldırdı. Sonra ben de ona saldırdım.
Yine balıkçık çıktı, kafayı yiyeceğim. sekiz tane balıkçık oldu be. Oha, ilk defa hamsi tutayım.
Şimdi neredesin?
Arda alacaksan.
Ben daha şimdi çıktı o.
Bu da var. Ee, başka balık yeri kalmadı be. Normal tutacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. O zaman da mermi geliyor.
Getir ben tutlandım.
Bana bir tek şey lazım be. Silah, e, pompalı falan.
Pompalı adı oynarım abi.
Aa. Tamam dur bekle geleyim. Geleyim hemen. Medkit falan alamayız Arda. Söyleyeyim yani.
Benim her şeyim mavi.
Medkit falan alamayız. Balıklardan artık yararlanacağım. Ben de bir kalkan balığı. E,
Adam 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 adam. Adam adam arkandan geliyor. Geziyor şeyle köpek balığından.
Arda pompalı nerede? Ha?
İşaretledim o.
Ben işarete gitti, ne yapayım?
Burada bir yerde.
Ha, oha, daha neredeymiş o?
Hatta adamda hediye kutularından çıkan karakter var. Nasıl almış? Ama bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Nasıl bir şey?
Kırmızı renk.
Hmm. Bug yapıp alıyorlar. Hemen geleyim, hemen geleyim, gel gelemeyim.
Adam bana harcadı.
Kaç geri, kaç geri. Uza elli vurdum headshot. Sarı.
Düştü düştü düştü.
Düştü.
Adam düş düşürdüm düşürdüm. Headshot headshot.
Bak. Şey var burada.
Oo, Spiderman eldiveni alabiliriz herhalde artık.
Aa, alamayız.
Alırız be.
Alamayız Arda.
Silah değil mi?
Balık balık şeyinden mi çıkayım?
Neyse. Olta alabiliriz ama.
Ne?
Olta alabiliriz diyeyim. Olta çıktı adamdan.
E tamam, oltayı alabilirsin ama
Yaş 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 yaş.
Spider-Man şeyini aldıysan bırakırsın. Ama adam burada asıl.
Düştü düştü düştü.
Sen ona niye vuruyorsun?
Düştü. Öteki de öldü ama. Adamdan güzel loot çıktı ama be.
Arda Spider-Man ay ne diyeyim ben be? Şey pompalı mermisi <laughs> verir misin?
Tamam.
Çok çok az var benden, sağ ol.
Bende elli tane varmış ya. Merhaba dayı.
Mahzen mahzen açsak tabii bok olmuyor. Boşuna gelme.
Hasan buraya girmeyelim ya. Orada balık yok ha. Ne işimize girecek ha?
Mala <laughs> Malakay.
Ne?
Baksana av, al, av aldın adamın ismine. Malakay.
Balık. <laughs>
Sanki Malakay. Neyse. Ya bayağı, bence bayağı iyi bir loot çıktı.
Anlatmaya gerek yok.
Adam
Adam da çıktı, adam da aldık.
Adama rastlayayım ben denizdekine. Uzakta da var.
Ben de açtım adamı. elli bir headshot elli düştü.
Düştü bir.
Hadi hadi hadi.
Bayağı kalkanını azalttım.
Dur gelsin o bakalım. Ben alacağım onu. Abi öyle bileyim nerede olduğunu uyanık. Ana çocuğa. Gerizekalı.
Oha, <laughs> nasıl ya?
Hasan gel yanıma bakalım, seni kaldırmaz edeceğim. Ben adamı alırım bak, sinir oldum ben adam.
Geli Spiderman hatta.
Ana çocuğa geleyim.
Bir adam daha var. Siz bir öldürsünüz bence ama.
Ananın gözü. Ya, bu hiç yapamadım. Mesela.
Kaç bence?
Ama can, adamın canı bayağı az kaldı ya. iki üç tane vurdum. yetmiş kalmış canım.
Evet, şimdi bir maç daha atacağız. Yine balık lootuyla. Ee, e, bu kadar <laughs> yani, maça geçelim, devam edeceğiz. Evet, şimdi yeni maça geçtik.
Ne?
Evet.
Televizyonda dedim.
He.
Merhaba.
Evet, yeni maça geçtik. Yine aynı yere atlayacağız. Loot yapmak için. Başka güzel yer yok. Balık lootu için tabii de.
Evet. Evet.
İnşallah bu maç şansımız güzel gider ve win alırız. Bak yine bir adam atlıyor be. Sanki. Yok, atlamamış.
Atlasın be kardeşim, alırız be. Alacağım tekneyi, bum bum indireceğim kafasına.
Kazmalan mı alacaksın?
Tekneden alacağım kardeşim.
Aa, çok mantıklı. Mal mısın? Ne yapıyorsun lan?
Allah bum bum indireceğim. Nerede bir adam söyle bakalım.
Bak bırak. Bıraksana tekneyi. Yok yok. O artık yok.
Ha, tamam. E, söylesene öyle be.
Geli galiba dedim. Sen gene bak kardeşim sen. Balıkçı ki çıktı ki. İlk baştan da. Hay amma. Yeter bu ben.
Sakin ol. Sakin ol.
Bak bu köpek balığının ben ta.
Ee, ayakkabısını seve istersen.
Bak geli geliyor. An.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
<laughs>
Ben balık tutma, ben <laughs> balık tutmaya çalışayım.
Tövbe estağfurullah.
Geliyor da benim olta dalıyor. Haya böyle ben balık balık köpeği gibi be.
Hayır.
Köpek balığı gibi.
Senin gibi.
<laughs> Balık köpeği dedim.
Balık yeter.
Tövbe estağfurullah. Neyse.
Oo, iki tane mavi balık çıktı. Ben ne şanslıyım ben.
Şimdi kesin bana
Hatta.
Arda.
Nerede?
Gel be. Çok değişik bir şey buldum.
Sandığı açayım ama silah alayım. Mermilerini alayım sadece.
Ben sandık bile açmıyorum. <laughs> Hadi mavi olta çıksın. <laughs>
Hapşı.
Ay ya ne oldu?
Ne var?
Köpek mi? Oha uçayım.
Ama öyle nerede?
Arda! Oha! Arda videoda göreceğiz ne olduğunu.
Nereye gittin sen?
Mavi olta çıktı, mavi olta çıktı.
Ne oldu? Aferin sana. Hep biraz devam et.
Arda adam geliyor.
Oo, mavi pompalı.
Adam geliyor, yardım.
Şöyle bakalım adamcık nereden şöyle öldürelim mi?
Ölüm ölüm ölüm.
Kimsin sen? Aa, benim uzaktan silahım yok.
Heh, ne oldu, sıçtım mı? Aha köpek balığı, şimdi gelsene be. Şimdi gel. Ay yedim seni.
İzmir T L.
Neredesin be adam ha? Oh!
Geliyor hatta. Allah. Aa, benim sadece pompalım var. Adamı göreyim, adam göreyim. Adam görürse şimdi.
<laughs>
Kuzey dolu adam adam.
<laughs> Anam. Köpek balığı kurtar beni. Otuz canım ben. Ya Allah!
altmış sekiz.
Ben yavaştan kaçayım. İyi günler abi.
Hatta adamın çok az canı kaldı.
Aa dur.
Beyaz neredeyse.
Gemi var. Gemi var. Bayağı otuz beş vurdum. Ha, düştü.
Hatta ben kilimi çaldım be.
Dur şimdi nerede?
Kaç tane oldu? seksen doksan öldürdüm her şeyi.
S şimdi ki çalma lazım. Gel bak beni kurtar. Adam sıkayım buradan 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 buradan.
Abi adam mı var? Gel içeri.
Nasıl geleyim ben? Duvarın içinden mi geçeyim?
Dur açayım açayım. Gel gel.
Merhaba.
Ha.
Bak <laughs> videoda adam Spiderman var. Arda kapı tepemizi niye açık bırakıyorsun? He?
Ana ana.
Ananın. Ben nasıl öldüm yine?
Köpek balığı aferin bastım.
Ben nasıl öldüm yine?
Benim yanımda. Burada kaçayım.
Ah korkak götsüz.
<laughs> Sus artık, sus sus.
Niye vuruyor be?
Sen beni kurtar.
Sweater şimdi burada.
<laughs> Bu köpek balığı gene.
Lama sevsin bunu.
<laughs> Ne?
Lama sevsin bunu.
Ya.
Başka şey diyeceğiz ama. Evet.
Allah'ım ya, hep kurşun çıkıyor be.
Anlarsın ya.
Ha, anlarım ya.
Ha.
O hamsiki çıktı, hamsiki.
Anla. Ha, ya.
<laughs>
Hatta bu yanlış yerlere gidiyor.
Hayır be, hamsicik çıktı, hamsi hamsi. Hamsi. Arda yanımdan motor mu geçiyor? Ama yine bu. Ben kaçayım.
Ama sür çıkın.
<laughs>
Kötü
Ben balık tutayım.
Ama tam süremedim. Hatta bu lazım oluyor bu.
Hamsi.
Aa. Oh.
<laughs> Pompalı çıktı bana.
Altın garga buldum ama silahını alamıyorum.
Ne silah çıktı be? O Arda. Oha. Arda sesin kasi. Kasi.
Kaç.
Arda yardım et. Köpek balığı.
Köpek. Köpek.
Balığı köpek.
Köpek alayım ben. Köpek. Köpek.
Balık köpeği.
Köpek. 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 Köpek.
Balık köpeği.
Köpek.
Arda yeter be yeter.
<laughs> Köpek.
Arda sus sus.
Köpek. Gelsene olsa.
Evet.
Neyin var? Ha.
Arda sesin
Ben kıyı
Arda sesin çok kasi şu an. Süreyim. Hem bayağı bir kasıyor.
Daha gidiyor alandayız.
Lan niye hep hamsi çıkıyor?
Uçtu. Ne yaptım ben?
Arda sesin çok kasıyor.
Ananı ne
Evet, Arda'nın biraz internet sorunu var. Ka- sesi kasıyor biraz. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Hatta sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor düzgün. Biraz önce çok kasardı.
Tamam.
Neyse. Sen gelsen.
Ama adam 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 adam. Ama benim mermim yok, çabuk gel yardım.
Sen gel. Sen gelsene bir yanıma. Necati. Tamam. Geldim ama bende pompa var sadece.
Of. Ne yaptım senin baktın?
Ne yaptı? Aa bas.
Bombalar satsana be. Çektim adam bombalı bir elli headshot.
Arda dur bir Spiderman ağzına.
Ananın.
Bizim ilk baştaki değil mi?
Ananı bulamaz. Hatta benim mermim yok vallahi. Şey bir şey yapamayacağım. Hep sıkı sıkı kaçıyor be.
Ağzına.
Lamalar koştursun sen.
Çok ayıp Arda.
<laughs> Lamalar koştursun sonra bir köşede sıkıştırsın becersin. Tez zamanda.
Arda. Sus sus.
<laughs> Ama yeter mi? Vurdu vurdu kaçtı. Ha.
Arda bak benim oltama. Bak nasıl. Görüyor musun? Aa ama ucunda muz var.
Evet yeni mi birisi be?
Senin kızanın.
<laughs>
<laughs>
Ben buzum. Ha ben donmuş buzum. Dedesiyim ben dedesi.
Ya. Mezarlıktan çıkmışsın.
Yaşlanmış.
Dondurmuşlar seni.
Ya. <laughs> Kokmayayım diye dondurmuşlar ben de. <laughs> Ölmüşüm.
<laughs> Gel gel save geliyor. Gel.
Ama alan gelir süre misin hiç be?
<laughs> Başım titredi mi?
Şimdi sürelir mi? Alan kıçımıza girmiş.
<laughs> Bak zaten alanın dibinde dikemiz. Gerizekalı bu kadar.
Ya bak alanın dibindeyiz.
Gel atla. Adam olacağız.
Bas. Çabuk saldır.
Bir radyoyu kapatalım da ne olur ne olmaz. Sıçmayalım sonra.
Hatta neyse bir yerde bir şey silah alıyorsa balıktan çıktıyız o alış yerini kesiz.
Aa. Hadi sus.
Ama öyle bir şey yok.
Adam ya adam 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 adam. Oha.
kırk beş vurdum bu adama.
Dur alalım bunu ben.
Görmemezlikten geliş.
Alalım dur.
A- adam kimmiş?
Alalım alalım adamları.
Görmüyor, görmüyor. Yok kimse.
He, yok yok öyle bir şey. Neyim var?
Yok öyle bir şey.
Adam.
Ya.
Ya.
Yeter lan yeter.
Tekerlekli.
O araba ki. elli yedi.
Ben süreyim.
Dur balık tutayım bari ben.
Neyim var? Ehe.
Mavi sniper çıktı.
Hadi ben yeri.
Kim geliyor?
Hatta gel artık. Ben gideyim on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Geleyim. <laughs> Ben Türkmen'den.
Ha, üç, iki, bir, içeri.
<laughs> üç, iki buçuk, iki çeyrek.
Sayı var. üç, iki buçuk. iki, bir çeyrek.
Üçe çeyrek var.
Sıfır elli.
Bak bende sniper var.
Alanaki, yetişi, banaki.
Arda ne yapıyorsun?
Allah.
Ne yapıyorsun? Bir balık tutmak için sıç.
O sniperi, sniperi.
Dur ben tutayım. Ne oldu böyle? Bayete.
O sniper ne ki?
<laughs>
As, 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 as.
Gel yanıma. Otur. Git. Ha, aferin.
Ben oldu atayım. Allah. Valla. yirmi metre olta saldı bu.
Arda on kişi kalmış eve.
Bin geri ya, bin geri ya.
Gel biraz yine balık lootu yapalım. Yoksa başka türlü bir sıçacağız.
Bir dakika, hemen telefon çaldı.
Tamam. Hemen Arda'yı bekleyiz.
Evet, şimdi Arda'yı bekleyiz. Ne oluyor be?
Geldim.
Korktum.
Geldim.
Arda seni oltadan içeri çektim.
Alamadım.
<laughs> Bu nasıl çıktı be?
Yanlışlıkla pompa alıyorum. Biliyorum. Nereden çıkardım ben anlamadım.
Arda seni oltadan içeri çektim. Artık lootlanayım.
Neyim var? Eh. Adamlar tatışı ki.
Biz ne yapıyoruz burada? Arda Spiderman sesi geldi.
Sıçı ki. O zaman boku yedi ki.
Biz yavaştan bile kayalım. Gel. Ben bana M dört çıktı.
Bence de.
Mavi.
Böyle.
Valla.
Böyle. Adam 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 indirelim bunu.
Hayır hayır, boş ver boş ver. Ya da dal be. Ölürsek sen suç.
Hala böyle.
otuz üç kalkan yok.
doksan vurdum.
otuz üç sıçtı.
Gir temelden gir. Aa yukarıda da adam var.
Bir şey olmuyor.
Boku yedi ki.
Temelde.
Burada ne var ki?
Arda ben beni takip et. Çabuk çabuk çabuk. İki kişi var burada. Acil Arda, acil Arda. Arda acil gel.
Nerede var? Geleyim. Allah.
Geldi yanıma.
Ana ki.
Bayağı sıçtık sıçtık.
Heyecandan silahı seçemeyim.
Arda kaç. Kaç kurtar kendini.
yüz beş headshot. Düştü düştü düştü.
Kaç kaç. Geldi.
Ananı iki gözü ki.
Evet. Neyse.
Ama çok güzel orada orada adam be. Buna da vurduydum.
Gel gel bir lobiye dönelim.
Kız canı al. Bay bay.
Evet. <laughs> Bay bay. Evet. Dur bir dakika Arda.
Neyim var?
Ben...
Neyim var?
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Bay bay.